Neden götürmediler beni? İbrahim olmadan ne yaparım ben?
Sultanım, gebesiniz. Evvela onu düşünmelisiniz. Hem merak etmeyin. Nigar Kalfa yanımda. Sümbül Ağa da orada.
Hünkârımız da her türlü tedbiri almış zaten.
Ya bir daha göremezsem?
Böyle söylemeyin.
Sultanım,
Sen hangi yüzle geldin?
ben geçmiş olsun için yani duyunca çok üzüldüm.
Üzülmüş. Sen nasıl bir sahtekarsın? İbrahim Paşa'mız ölse önce sen zil takıp oynarsın.
Ben sadece size destek olmak için geldim.
Senden bize hayır gelmez Hürrem. Git buradan.
Sultanım.
Duymadın mı sultanı? Git buradan. Uğursuzluk getiriyorsun olduğun her yere.
Mahidevran, laflarına dikkat et.
Etmezsem ne olur?
Hürrem Sultan, rica ediyorum gidin buradan. Daha fazla huzurumuz bozulmasın.
Tamam, çıkacağım.
Ayrıca ne malum senin yaptırmadığın?
Hayır, asla ben bir şey yapmadım.
Sen değil miydin sırayla herkesten kurtulacağını söyleyen?
Yok öyle bir şey.
Yeter! Kesin sesinizi artık.
Dik dur biraz. El yukarıda. Hiçbir zaman kılıcını böyle tutmayacaksın. Hep böyle tutacaksın. Kesinlikle kılıca bakmayacaksın.
Mustafa,
Anne.
sen ne yapıyorsun burada?
Abim İtalyanca çalışacağız.
Yok çalışma falan. Hadi sen annenin yanına git.
Neden yolladın? Kardeşimle oynuyorduk.
Ne kardeşi Mustafa? Artık rakibin o senin. Bundan sonra mesafeni koy.
Mehmet, neyin var senin? Gel bakalım buraya. Hı?
Abime çalışıyorduk. Ama Mahidevran Sultan beni istemedi. Kızdı bana gönderdi. Beni sevmiyor mu anne?
Sevmiyor. Çünkü kıskanıyor. Bu imparatorluğu bir gün sen yöneteceksin. Beni de valide sultan yapacaksın. O zaman bu yaşadıklarını hatırla. Kararlarını buna göre ver, olur mu?
Ama ben Mustafa abimle oynamak istiyorum.
Bak, senin kardeşlerin burada, onlarla oyna. Hı?
Sultanların en nikahlısı.
Gülah, kuyum ustası vardı ya, bahsettiğin. Neydi adı?
Beşir Ağa.
Hı. Beni ona götür.
Bir şey lazımsa ben getireyim sultanım.
Taç yaptıracağım. Tacın nasıl olacağını bilhassa ben anlatmak istiyorum.
Emredersiniz sultanım.
Buyursunlar sultanım.
Beşir Ağa, senden çok kıymetli bir taç yapmanı istiyorum.
Derhal. Hususi bir arzunuz var mıydı?
Evet. İlk katına zümrütle, sonrakine elmaslar diz, uçlarını yakutlarla beze. Büyük olsun istiyorum. Validenin tacından bile büyük. Yüksek olsun. Çok parlak olsun. Herkes hayran kalsın. Öyle bir şey yapabilir misin?
Elimden geleni yaparım sultanım.
İyi saklayacaksın. Kimselere gösterme.
Merak buyurmayın sultanım.
Sultanım,
Validemizin canı çok sıkkınmış. Kırım'dan kötü haberler almış. Onun yanına gitmem lazım.
elbette. Lakin bilmeniz gereken bir şey var. Az evvel Hürrem'i gördüm. Beşir Ağa'ya bir taç ısmarladı.
Taç mı?
Valide Sultanımızın tacından bile daha büyük olmasını buyurdu.
Densiz. Validemizden bile üstün görüyor kendini. Validem Kırım'dan gelen haberleri duydum. Çok üzüldüm.
Sağ ol Mahidevran. Lakin artık felaket konuşmaktan sıkıldım. Her şey üst üste geldi.
Öyle. Hürrem de durmak bilmiyor zaten. Şimdi de ortalığı karıştırmak için taç meselesini kullanacak.
Hangi taç meselesiymiş bu?
Sizin haberiniz olduğunu sanıyordum.
Haberim yok, söyle.
Gülşah görmüş. Hürrem kuyumcu Beşir Ağa'ya taç ısmarlamış. Bilhassa sizinkinden büyük olmasını buyurmuş.
Mahidevran, sen dairene dön. Daye, Süleyman'ı çağır, derhal gelsin.
Geçin şöyle sultan.
Çıkın dışarı.
Yatmanız lazım. Dinlenmelisiniz.
Tamam. Uyuyacağım. Yalnız bırakın beni.
Tamam. Siz uzanın, biz buradayız.
Çıkın dedim size. Gidin. Rahat bırakın beni.
Ne yapacağız Gülfem?
Bilmiyorum ki.
Cariyeleri dikelim başına. Maazallah canını kıymasın.
Ağzınızdan yel alsın.
Hep böyle mi durdu?
Gözünü bile kırpmadı sultanımız. Bütün gece öylece oturdu.
Hatice Sultanım. İyi misiniz? Korkutuyorsunuz bizi.
Sultanım, bir şey söyleyin. Üzmeyin bizi. Bu böyle olmayacak. Saraya birini yollayalım. Haber versinler valide sultanımıza. Ne işin var senin burada?
Nesi var?
Gece bir kabus görmüş. Ondan beri oturuyor böyle. Konuşmuyor da.
Bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Sen ne cüretle?
Size çıkın dedim.
Sen kimi nereden kovuyorsun?
Sultanım yapmayın. Gelin benimle.
Onunla yalnız mı bırakacağız burada? Hünkârım.
Hatice'm nerede?
Yukarıda.
Yalnız mı?
Ne oluyor?
Hürrem bizi sultanımızın odasından kovdu.
Ne demek kovdu?
Yalnız konuşacakmış.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Sultanım, bana bakın. Yüzüme bakın. Sultanım. Hatice, bırakma kendini ne olur. Yapma böyle. Kolay değil biliyorum. Seni en iyi ben anlarım. Neden biliyor musun? Ölümü çok iyi bilirim ben. Sevdiğim herkesi kaybettim. Annemi, babamı, kardeşimi. Dünya başıma yıkılmıştı. Nefes bile almak istemedim. Herkesten, her şeyden nefret ettim. Bir daha asla yüzüm gülmez dedim. Asla mesut olamam sandım. Ölmek istedim, isyan ettim. Ama öyle değil işte. Önce aşık oldum. Sonra evladım doğdu. Onu kucağıma aldığımda her şey bitti. Anneydim artık. Dedim ki kendi kendime, ne olursa olsun evladım için yaşayacağım. Beni hayata evlatlarım bağladı. Onlara duyduğum aşk bana tekrar yaşama gücü verdi. Bunu sen de yapabilirsin Hatice. Sana, senin sıcaklığına, şefkatine muhtaç o. Dokun ona. Hadi dokun. Dinle, hisset. Bir can var içinde. Hayatı sana bağlı olan bir can. Senden başka kimsesi yok. Onu yalnız mı bırakacaksın? Onu daha doğmadan ölüme mi terk edeceksin?
Tek isteğim bir aile olmaktı. İbrahim, ben, bebeğimiz. Ama olmadı.
İbrahim henüz ölmedi. Ölmeyecek. Sevdiklerini bırakmaz o. Onun yanında olmalısın. Böyle oturup ağlayacağına git İbrahim'in yanına, elini tut. Onun ve bebeğinin canı. Sizin verdiğiniz ateş İbrahim'e de can olacaktır.
Hürrem'in hakkı var. Böyle kendini harap ederek olmaz.
Beni ona götürün.
Bu halde nasıl gidersin? Nereden çıktı şimdi bu?
İbrahim'i görmek istiyorum.
Gideceğiz Hatice. Ben de merak içindeyim. Lakin evvela sen uyu dinlen. Yarın sabah erkenden yola revan oluruz.
Aybige.
Hatice Sultan.
Canım. Nasılsın?
İyiyim. Siz? Gebesiniz. Ne vakit doğacak?
Biraz daha var. Gel şöyle yanıma otur.
Mahidevran, ne bu kılık?
Validem ısrar ettim. Onca kıyafet gösterdim. Yok, istemiyor.
Sultanım, sizi şöyle karşı tarafa alalım. Rica ederim bir tatsızlık çıkmasın.
Kim bu kadın? Hürrem Sultan. Güzel kadınmış.
Nereye?
Afiyet olsun.
Kimsin sen?
Aybige. Kırım prensesidir kendileri.
Öyle mi? Hoş geldiniz. Ben de Hürrem Sultan.
Adınızı çok duydum.
Genelde benim hakkımda iyi konuşmazlar.
Öyle. Cadı olduğunuzu söylediler.
Asil cadılar orada. Bayram yapıyorlar.
Tanıştığımıza sevindim.
Ben de öyle.
Aybige, senden bilhassa rica ediyorum. O kadınla fazla muhatap olma. Seni kötü etkilemesini istemem.
Tacınız geldi sultanım.
Ver hemen.
Tam istediğim gibi.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Geç yerine.
Mahidevran haremin kaideleri var. Kaideler gereği benim yerim burası artık.
Validem, teamüllere aykırı bu. Üstelik başında tacıyla.
Mahidevran. Tamam.
Bugün de hava çok güzel. Dışarı mı çıksak?
Evet. İstersen beraber dolaşırız.
Olur. Sevinirim.
Derhal o tacı çıkar Hürrem. Bir daha da sakın takma. Sen kimsin de benim karşıma böyle çıkıyorsun? Bu ne had bilmezlik, bu ne terbiyesizlik.
Hayır ben.
Aslanımla nikah kıymış olman hiçbir şey değiştirmeyecek Hürrem. Daha önceki yerin, kıymetin neyse o. Daha fazlası değil.
Validem. Eğer bir adalet varsa bana da işlesin. Ben payıma düşene razıyım. Yeter ki siz adil olun. Zira bugüne kadar hiç olmadınız. Beni hep aşağıladınız, hor gördünüz, ezdiniz. Ama ben her şeye rağmen size elimi uzatmaya hazırım.
Benim yanımda olun.